A K P iktidarı para bulmak için yeni yöntemler keşfediyor, keşfetmeye devam ediyor. Aman dikkat diyorum. Bu videoyu sonuna kadar izleyiniz. Abuk subuk hakaret davalarından düzenlenen iddianameler doğruca nereye gidiyor? Savcılığa gidiyor. Savcılık kolluğa gönderiyor bunu. Kolluktan size bir kağıt geliyor. Bazı durumlarda adliyeden de geliyor. Diyor ki işte on dokuz bin lirayı öderseniz veya on altı bin lirayı öderseniz veya altı bin lirayı öderseniz, rakamlar da değişiyor. Ee, hiç mahkeme açılmayacak deniyor. Sakın bu parayı e, yatırmayın. E, zaten paranız yok biliyorum. E, bırakın yargılama süreci devam etsin. Çünkü bakın soruşturma aşaması, yerel mahkeme süresi, istinaf süresi, beş yılın altındaki hakaret suçları da on suçla birlikte Yargıtay'a gidiyor. Yargıtay'da da en az üç yıl, dört yıl arşivde bekliyor incelenmeden önce. Toplamda sekiz ila on iki yıl arasında bir yargılama süresi söz konusu oluyor ve siz ceza alsanız bile cezanın kesinleşmesi tam on iki seneyi bulacak efendim. on on iki seneyi bulacak. O yüzden baştan paranızı A K P'ye kaptırmayın. İnsanlar korkuyorlar. İşte aman para cezası geldi, aman yakalama çıktı. Yani ifadeye yönelik yakalama çıkarıyorlar. Gidiyorsunuz imza attırıyorlar. İfade falan vermiyorsunuz. Hukuk falan yerle bir oldu Türkiye'de. Evet, şimdi konuyu bağlamak gerekirse ne yapıyoruz? Evimize böyle bir kağıt gelirse veya yolda yakalanırsak e, izin veriyorlar. İşte üç gün, beş gün, sekiz gün adliyeye git diyorlar. Adliyeye gittiğinizde sizin önünüze koyulan o kağıda imzayı atın ve parayı kesinlikle ödemeyin. Bu bilgiyi de herkese yayın. Yargı kaynaklarından almış olduğum bilgiye göre şişen, artık patlayan, dolan e, adliyelerdeki dosya sayısını indirmek için yapıyorlar. Yani sizden parayı tahsil ediyor, dava açılmayacak diyor. Böylece işte mahkemeler oyalanmıyor diyor. Peki bu bize neyi gösteriyor? Bu bize Türkiye'de artık yargılama yapılmadan cezalar kesilebileceğini gösteriyor. Çünkü e, mahkeme yapılmadan talep edilen o para, para bir ceza niteliği taşıyor. Bu da bize neyi gösteriyor? Türkiye Avrupa'nın sekiz yüz on yıl geriye gittiğini gösteriyor hukuk alanında. bin iki yüz on beş tarihinde İngiltere'de imzalanan Magna Carta Sözleşmesi'nden bile geriye gittiğimizi gösteriyor. Korkunç bir hukuksuzluk yaşanıyor artık Türkiye'de.
Bakın hiç kimse bunu bir para cezası, adli para cezasıyla karıştırmasın. Bu bir ceza değil. Bu önden, en önden gelen bir olay. Ee, işte para öderseniz mahkeme açılmayacak diyorlar. Bırakın açılsın mahkeme. Videoda söylediğim gibi süreçler on on iki yıla yayılıyor. on on iki yıl sonra A K P diye bir parti kalmayacak piyasada ve bütün o hakaret suçları affa uğrayacak efendim.